Merhaba arkadaşlar. Bugün hem öğrenebileceğiniz, hem eğlenebileceğiniz, hem de İngilizce seviyenizi hızlıca test edebileceğiniz bir projeyle karşınızdayım. Hüseyin Demirtaş'la İngilizce projeleri kapsamında geliştirdiğimiz H D İngilizce testini tanıtacağım. Bu çok hızlı bir şekilde hem kelime testi yapabileceğiniz, hem seviyenizi görebileceğiniz, hem geri bildirim alabileceğiniz pratik bir mobil web uygulaması. Direkt tarayıcınız üzerinden herhangi bir reklamla, kayıtla, hiçbir şeyle uğraşmadan saniyeler içerisinde başlayıp kullanabileceğiniz bir yazılım. Nasıl işliyor? Burada Avrupa dil çerçevesini esas alıyoruz. A bir, A iki, B bir, B iki, C bir, C iki şeklinde gidiyor. Biz A bir, C bir seviyelerini içeren beş bin kelimelik bir kelime havuzu oluşturduk. Oradan seviyelendirilmiş olarak öğrencilere, sizlere sorular soruyoruz. Her bir testte yirmi soru var. Her bir dil seviyesinde de burada beş tane seviyeyi seçtik. dört tane kelime geliyor. Yani beş seviye dört kelime. Toplam yirmi soruyla testi tamamlıyoruz. Sonrasında detaylı bir analiz sayfası geliyor. Çok eğlenceli bir şekilde, etkileşimli bir şekilde testi bitirebiliyorsunuz. Şimdi örnek olması açısından hemen bir test başlayacağım sizinle göstermek açısından. Tabii testin hepsini değil, belki kısaltabilirim çok vakit almasın diye. Ama dediğim gibi yaklaşık birkaç dakika içerisinde bitirebileceğiniz, hem kendinizi test edebileceğiniz hem de öğrenme amacıyla rahatça kullanabileceğiniz pratik bir uygulama. Şu anda test nokta hüseyin demirtaş nokta net adresinden ulaşabiliyorsunuz. Linki zaten aşağıda ve video açıklamasında, yorumlarda paylaşıyor olacağım. Şimdi başlayalım. Hemen ilk soru geliyor. Teste başladığınızda bu kısımlar grileşiyor. Hani dikkatiniz dağılmasın diye çıkmak isterseniz aşağıda direkt çıkış tuşu var. Onunla çıkabilirsiniz. Mesela sorular gelmiş. Hemen bakıyorum. There are pictures on the wall. Doğru ya da yanlış bildirimini hemen burada veriyor. Mesela şimdi normalde he is sick with the flu. Cevap bu olacak ama mesela başka bir seçenek seçelim. Hani yanlışı görmek açısından. Bakın yanlış seçeneği seçtim. Doğrusunun ne olduğunu söyleyip devam ediyor. Children must be accompanied by an adult. Yani çocukların yanında. Accompany hani eşlik etmek. Çocukların yanında bir yetişkin olmalıdır şeklinde söylüyor. Can you me with this problem? Can you help me with this problem? Yani bu soruna yardımcı olur musun? She earns a good um, salary as an engineer. İyi maaş alıyor. She donates to charity every month. Bakın ne? Charity. Hayırsever, hayır işlerine yardım ediyor. She the report before submitting it. Raporu vermeden önce ne yaparsınız? Review. Gözden geçirirsiniz. Sonra she the open door. She pulled the, op- the door open. Okay. Açıp çekip kapıyı açmış. Burada hızlıca gidiyorum. Çok açıklamıyorum ki hani testi görmeniz açısından. The weather is today. Hava nasıl olabilir?
Yani mild, hafif. Ne sıcak ne soğuk gibi. He felt in the new city. Nasıl hissetmiş olabilir yeni bir şehirde? Genellikle yalnız hisseder insan. This book is ours. Hmm, bu bizim kitabımız muhtemelen. They the museum. Ne yapmıştır? Müze ne yapılır? Evet, tour. Hani normalde visit olabilirdi. Burada tour. Ziyaret edilmiş, turlamışlar. She a letter to the editor. Ne olur? İşte editöre bir mektup yazmak, göndermek manasında. Burada drafted, hani hazırladı manasında. The new system is far more than the old one. Um, efficient. Eskisinden yeni sistem daha verimli genel olarak böyle bir şey bekleriz. She has traveled uh, the world dersiniz, dünyayı gezdi ya da buradan çok gezdi manasında extensively, bakın daha ileri seviye kelimeler geliyor. İlerledikçe daha ileri seviye kelimeler soruyor bize test. The hunters, bu, bu, the animal ne yapmış? Ee, avcılar ne yaparlar e, hayvanı? Tuzağa düşürürler. Trapped the animal. The authorities were to the situation. Evet, yetkililer bu durumla ilgili ne yapmış olabilir? Alerted, hani onlara e, alarm verildi. Bilgi verildi manasında. Evet, seçtik. The agency, the country's health problems. The agency. Bu işte kurum ne yaparmış? Ee, ülkenin sağlık problemlerini. Şimdi repair çok mantıklı değil. Clings hani tutulmak değil. Administers kısmen, debates belki hani onunla ilgili tartışmalar yaptığı gibi düşünüyorum ama administer'mış mesela bakın. Şimdi bazen çok yakın e, cevaplar olabiliyor ama veri tabanında cevap ne seçilmişse o geliyor. O yüzden bu ufak bir bug olarak düşünebilirsiniz. The bomb squad handled the situation carefully. Ha, burada durumu bakın bomba takımı varmış. Neyi dikkatlice e, incelemiş yapmış olabilir? Explosive, patlayıcıyla çok dikkatli bir şekilde ilgilendi. The against the teacher was unfounded. The allegation mesela bu unfounded temelsizdi diyor. Öğretmene karşı ne temelsizdi? İşte burada uygun olabilecek kelime allegation, iddialar, hani bir suçlama atılmış. O temelsizdi. Seçtim. Evet, bakın ne yaptım? Şimdi burada bizi puanlandırdı. Puanlandırmada da şöyle bir şey var. A birden C bire doğru giderken A birli soruların puanı daha düşük. Yukarıya doğru seviye arttıkça her soru başına aldığınız puan daha yüksek. Şimdi bakın burada ne yapmış? Bir tane bilerek yanlış yapmıştık. Sonra A bir, A iki, B bir, B iki, C bir şeklinde değerlendirmiş. C birde iki tane cevabı olabilecek bir seçenekten daha ideal cevaba gitti. Burada bakın tüm sorularınızı, cevaplarınızı, detayları ve seviyelendirmeyi görebiliyorsunuz. Gördükten sonra da burada bir performans değerlendirmesi ve yorumlar var. Burada ne diyor mesela? Her bir seviyede performansımızı veriyor ve C bir seviyesi olarak değerlendiriyor. Tabii siz belki C iki bile olabilirsiniz ama Bu test C bire kadar ölçtüğü için C bir temelli en fazla yorumlama yapabiliyor. C bir üzeri çalışmak için karmaşık metinler. Çünkü zaten bu ileri bir seviye oluyor. Buradan da ileriye gitmek için karmaşık metinler ve akademik metinler üzerine çalışmak gerekiyor. Sonrasında da muhakkak Hüseyin Demirtaş'la İngilizce e-posta bültenine üye olmanızı öneririm. Buradan yeni kaynaklar, dersler, ipuçları yayına aldığımızda buradan ilk önce kendi okurlarımızla e-posta bülteniyle paylaşıyoruz. Ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Onay mesajı gelecektir e-posta adresinize. Oradan onayladığınızda yeni mesajlar, bilgilendirme mesajları, kaynak mesajları size ulaşacak. Buradan çıkış dediğimde direkt beni ana sayfaya alacak. Tekrar test edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik böyle. Dediğim gibi herkese açık, ücretsiz, reklamsız, kapsamlı, güzel bir proje olarak bunu yayına almak istedik. Ve umarım herkes için keyifli bir öğrenme ortamı sunar. Sonuçlarınızı bekliyorum. Testleri çözdükten sonra ekran görüntülerini, puanlarınızı benimle de paylaşın. Yeni derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.